Yaşınız kaç önce bir sorayım da.
kırk dokuz. Yaşım kırk dokuz yani benim.
Hmm. Nerelisiniz?
Bulgaristan göçmeniyim.
Bulgaristan göçmeni. Allah Allah.
Şimdi e, siz e, bana
Ne beğenerek geldiniz?
Hani sizi bir buçuk aydan beri böyle severek, beğenerek geldim yani ben.
Yani şimdi ben dominant bir bayanım. Bir de benim fanlarım izliyor. Sağ olsunlar, hepsine haber verdim. <laughs>
Ama bak Ali de neşeli adam.
Neşeli misin? Ha, iyi iyi.
Her zaman Yani bizim, bizim
Ha, iyi tamam.
Kaç tane çocuğunuz var? Kaç kere evlendin? Bunları söylemen lazım.
Ben bir sefer evlendim. Tek oğlum var, o da karşıda oturuyor.
Hmm, kaç yaşında çocuğunuz var?
yirmi dört yaşında.
yirmi dört yaşında çocuğunuz var maşallah.
E, hangi nelerden hoşlanırsınız? Beni cezbetmek için ne yapmanız gerekiyor?
Ya-
Ne yapabilirsiniz en çok? Hadi söyle.
En çok gezmeyi seviyor. Gezdiririz yani, gezeriz yani.
Akşam yemeği mi hazırlarsın? Ne, ne, ne?
Yani yardım ederim yani.
Bunların hepsini söyle.
Hazırlarım yani. Hepsini yaparım ben. Nasıl?
Beni cezbetmen lazım. Benim aşık olman lazım.
Perihan sen kaç